Arkadaşlar, karne almaya bir tek ben gelmişim galiba. Bu ne? Kimse yok. Altılara gidiyorum. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Biz okula geldik. Ve şimdi karne dağıtılmasını bekliyoruz ama sadece biz gelmişiz. Karne alacakmışız gibi ve bordo giymişiz bakın. <laughs> Şimdi Bilge size bir şey açıklayacak.
<laughs> Buradaki son fit check ama benim.
Evet.
<laughs> Ceren devam edecek.
Evet. Evet arkadaşlar, Bilge gidiyor.
Evet, bugün son günüm. İkinci dönem yokum.
Ve bilin bakalım kim tek başına kalıyor burada. Sabah
Hayır, tek başına kalmıyorsun. Öğrencilerle kalacaksın.
Evet, doğru. Olsun. Öğretmenler odasında tekim sonuçta. <laughs> Şimdi fit check yapalım. Burada gidelim şöyle fazla. Arkadaşlar, son fit check'imizi yapıyoruz.
Maalesef olamayacağız. Okuldan ayrılıyorum. Nereye? Şey yapmak için, hayır öyle bir şey yok. Şu an karne günümüz. Ben size hemen söylemek için ve çikolataları dağıtmak için. Yani hangi okula gideceksiniz? Okul değil ama okuldan ayrılıyorum. Herhangi bir okula gitmiyorum. Şey yapmayın. Dersler devam ediyor. Öğretmenler geliyor.
Arkanı dönsene, tokanı bakalım. <laughs> Çok güzel.
Aynada da son pozum. <laughs> Evet arkadaşlar, karne almışlar. Bakın gösterin. <laughs> Tebrik ediyorum. İyi tatiller diliyorum kızlar.
Sağ olun hocam, size de iyi tatiller.
Karnelerinizi de gösterin.
Hocam ben göstermiyorum.
Tamam, 1, 2. Evet. Karneleriniz ama yok şu an.
Hocam 2 var.
Tamam. İyi tatiller diliyorum kızlar.
Teşekkürler hocam.
Kendinize iyi bakın.
Ne?
Evet, kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Eylül. Burada ne yapıyorsun? Allah! <laughs> Arkadaşlar, anneciğim. Korkuyorum. Arkadaşlar karne almaya gelmiş bir kedi. Ha, geliyor. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı da çekindiğimize göre vedalarımızı da yaptığımıza göre <laughs> videoya veda ediyoruz.
Evet, <laughs> bu dönem bitti. <laughs>
Evet. Kendine iyi bak. Umarım atanır da. Seneye atanırsın belki. Atanma videonu çekeriz.
Atanıp böyle, evet inşallah.
Şey oluyor ya böyle.
<laughs>
Atanan arkadaşımı çağırıyorum falan. Konuk. Öyle bir video çekeriz.
Evet inşallah.
İnşallah atanırız arkadaşlar.
İnşallah. Evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.